Şairhane kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz tarihte Türkler için söylenmiş büyük sözler. Bu videoda kısacası tarihteki büyük kişileri tanımlayacağım ve onların Türkler için söyledikleri büyük sözleri de aktaracağım. Uzatmadan videomuza geçelim haydi. İlk kişi Napoleon Bonaparte, yani kısacası Napolyon. Napolyon Fransız asker, politikacı ve Fransa imparatorudur. Gerek Fransız devrim savaşları gerekse Napolyon savaşları sırasında Fransa'ya önderlik ettiği gibi tüm Avrupa'yı da etkilemiş önemli bir komutandır. Napolyon'un Türkler hakkındaki düşünceleri ise şöyledir. İnsanları yükselten iki büyük meziyet vardır. Erkeğin cesur, kadının iffetli olması. Bu iki meziyetin yanı başında her iki cinsi, kadınla erkeği şereflendiren tek bir fazilet vardır. Vatana gerektiğinde her şeyi tereddütsüz feda edecek kadar bağlı olmak. Bu meziyetler ve bu fazilet en büyük kahramanlığı, hayatın elemine, kederine karşı ümitsiz kalmayı ve ağır olayların acılıklarına göğüs germeyi doğurur. İşte Türkler bu çeşit kahramanlardandır ve ondan dolayı Türkler öldürülebilirler fakat yenilemezler demiştir. Bir sıradaki isim ise William Pitt. Milattan sonra bin yedi yüz elli dokuz yılında doğan Pitt, Napolyon'un düşmesini, Fransız ihtilalinin kısır kalmasını ülke edinen, bu uğurda durup dinlenmeden didinen, bütün Avrupa'yı da kendi isteğine hizmetkar edip arkasında sürükleyen büyük diplomattır. Dinleyelim bakalım bu diplomat Türkler hakkında ne söylemiş. Mısır'ı kurtarmaya çalışırken yalnız Hint yolunu açık bulundurmayı düşünmüyoruz. Türklerin hoyratça çiğnenmiş olan haklarını da savunmak istiyoruz. O Türklerin ki tek sevdikleri şey haktır, hakikattir ve hiçbir haksızlık yapmadıkları halde haksızlığa uğramışlardır. Biz küstahça tahrik olunarak girişmiş olduğumuz mücadelede kuvvetli olduğumuzu er geç ispat edeceğiz. Fakat haklı olduğumuzu da herkese anlatmalıyız. Korsanca davranıp Mısır'a girenler geçmiş asırları piramitlerin tepesinden bu korsanlığı seyre davet ediyorlar. Biz de aynı şeyi yapacağız. Tarihi gür sesle çağıracağız. Fakat ona mert ve civan mert Türklerin yanında yer aldığımızı göstermek ve onu hak adına, hakikat adına, adalet adına memnun etmek için. Ve böylelikle William Pitt'in Türkler hakkındaki düşüncelerini de öğreniyoruz. Şimdiki anlatacağım kişi ise kendi yurdunda İsveç aslanı, Frankler arasında gençliğinden beri Prince Belix ve Türkler arasında Demirbaş diye anılan İsveç Kralı yedinci Charles. Bu İsveç Kralı on sekizinci yüzyılın tanıdığı en yüksek simalardan biridir. Bakalım namı diğer Demirbaş Şarl Türkler hakkında ne söylemiş? Poltava'da esir oluyordum. Bu benim için bir ölümdü, kurtuldum.
Bu nehri önünde tehlike daha kuvvetli olarak belirdi. Önümde su, ardımda düşman, tepemde cehennem gibi püsküren güneş. Su beni boğmak, düşman beni parçalamak, güneş beni eritmek istiyordu. Yine kurtuldum. Fakat bugün esirim. Türklerin esiriyim. Demirin, ateşin ve suyun yapamadığını onlar yaptılar, beni esir ettiler. Ayağımda zincir yok. Zindanda da değilim. Hürüm, istediğimi yapıyorum. Fakat yine esirim. Şefkatin, saygın onurun, asaletin, nezaketin esiriyim. Türkler beni işte bu elmas bağa sardılar. Bu kadar şefkatli, bu kadar cömert, bu kadar asil ve bu kadar nazik bir milletin arasında hür bir esir olarak yaşamak bilsen ne kadar tatlı. Demirbaş Şarl. Bir sıradaki sözün sahibi ise Semame. Kim bu Semame? En-Nümeyri adı ile de ünlenmiş olan Semame, İslam dini tarihinde çok büyük rol oynamış, ortaya attığı düşüncelerle birçok insanların asırlarca vicdanlarına hakim olmuş ve kendi adını taşıyan bir mezhebin kurucusu olmuştur. Fakat bu Semame, mezhebin kurucusu sıfatıyla uzun tartışmalara ve hatta arbedelere sebebiyet vermiş bir adamdır. Haydi bu kişinin Türkler hakkındaki söylediklerini bir dinleyelim. Türk korkmaz fakat korkutur. Bir şey isterse almadıkça elini çekmez. Tamah edilmeyecek şeylere göz koymaz. Gururu yüksektir. Hangi işe el vurursa mutlaka başarır. Fakat olmayacak işlere girmez. Basra'nın edebi, Yunan'ın hikmeti, Çin'in sanatı Türk için çoktan belli şeylerdir. Türklerin yürekleri temizdir. Onlarda batıl fikirler, bozuk düşünceler yoktur. Türklerin vücutları ve sesleri gibi konuştukları dil de azametlidir. Her Türk kendini aslan, düşmanını av, atını ceylan sanar. Şimdi ise karşımıza farklı bir kişilik çıkıyor. Kim bu kişi? Bu kişi Campanella. Civitas Solis yani Güneş Ülke kitabını yazan, zamanımızdan üç yüz yıl önce mutlak bir komünizme değer vererek insanlar için yeryüzünde bir cennet kurmayı düşünen Campanella, kudretli bir İtalyan filozofudur. Daha demin savaşçıların, siyasetçilerin ve din adamının Türkler hakkındaki düşüncelerini öğrendik. Şimdi ise bir İtalyan filozofunun Türkler hakkındaki düşüncelerini öğreneceğiz. Haydi dinleyelim. İçinde yaşadığım şafaksız gecenin bir sabah sona ermesini istemiyorum. Böyle bir sabahın sonu yine gecedir. Çünkü zindanın dışında zulüm var ve zulüm hür fikirlere ancak gece vaat eder. Ben bir güneş ülkenin hasretini çekiyorum. Bu ülkede gece olmasın ve insanlar karanlık kavramını orada tanımasın. Güneş ülkeyi yeryüzünde bulmak mümkün mü? Fikir hürriyetine, vicdan hürriyetine, dil hürriyetine ilişmeyen Türklerin varlığı hiç olmazsa yarın böyle bir ülkenin var olacağını bana zannettiriyor. Madem ki düşünceyi zindana koymayan, hakikat sevgisini zincire vurmayan bir millet, o cesur ve adil Türkler var.
Üzerinde yalnız hakikatin, adaletin ve hürriyetin hüküm sürdüğü bir güneş ülkesi, yani Civitas Solis, yarın neden vücut bulmasın? Ünlü filozofun düşüncelerini böylelikle öğreniyoruz. Bir sonraki düşüncelerin sahibi ise benim en heyecanlı beklediğim kişi. Bilmiyorum sizin de öyle mi? Bu isim İslam dininin son peygamberi Hazreti Muhammed Efendimiz. Efendimiz Türkler hakkında iki tane hadis buyurmuştur. Birincisi, Türkler size dokunmadıkça siz onlara sakın dokunmayınız. İkincisi ise ümmetimin idaresi sonunda Türklerin eline geçecektir. Ne mutlu bize ki Efendimizin hadislerinde de geçiyoruz. Kıymetli dostlarım, bu videoyu Efendimizin hadisleriyle bitiriyoruz. İnşallah bu video herkes için yarayışlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.